Evet dostlar, herkese selamlar. Bugün ekinlerimize, buğdaylarımıza böcek ilacı atıyoruz. Bu şekilde holderimiz takılı. Gün batımında bakalım atacağız. Konuşamadım. Ekinlerimizi geçen sene kurt yediği için bu sene de hafiften kurtlanma yakaladım ben. Gördüm yani. Öbür tarafta kendi düştü zaten. Ama ters düşmüş. Bu şekilde atacağız. Müziğin sesini kapatalım. Evet, şimdi biraz hidroliği kaldıracağım. Çok az. Çok oldu. Şu an iyi gibi. Evet. Holderimiz Korkmazlar'ın. Yani yıllardır kullandığımız bir holder. 2'nin yavaşını atıyorum arkadaşlar. Düz 2'de. Bu şekilde açıyoruz. Çalışmaya başlıyor kendisi. Da tabii biz şeyleri açmadık. Traktör de kendi gidiyor bakalım. Şunları açmayı unutmuşum arkadaşlar. Vanaları açmayınca atmaz tabii. Tamamdır. Evet, atmaya başladı. Bu şekilde atıyoruz. Hani ekinleri her türlü böcekten koruyor bu. Hani kurt olsun, ne bileyim ne ararsanız koruyor yani tüm böcek türlerinde. Adı zaten bitki koruma ilacı olarak geçiyor. Ekinlerin şu an zayıf dönemindeyiz arkadaşlar. Mart'ın ikinci haftasına geçiyoruz bu hafta. İlk haftası bitti. Bu şekilde. Tarlada hafif otlanma da var. Zaten bir aya kalmaz esleri de atmaya başlarız. Evet, şuralarda biraz ara kalmış. Ekimde.
Ebzer bazen pistonları çok hızlı kaldırıyor. O ayarlanmıyor yani. Bazen de çok yavaş indiriyor. Hani siz indi zannediyorsunuz ama o inmemiş oluyor falan filan. Arkayı tozutarak geliyor. Çok keskin manevralar yapmamaya çalışıyorum ekini kesmesin diye. Zaten traktörümüzün manevrası da bir tık açık olduğu için ekine bayağı bir zarar verir bu. Yarın da mercimek yerlerini hazırlayacağım. Tırmık çekeceğim. Ertesi günde, cumartesi günü yani. Bugün günlerden perşembe. Cumartesi günü de mercimeği ekeceğiz. Yarın tırmığını çekeceğim. Bu şekilde. Normalde bunu daha geç atmayı planlıyordum ama bugün baktığımda hafiften kurtlanma yakaladığım için risk etmek istemedim. Zaten sadece heritlik yerlere atıyorum. Oralarda çok fazla oluyor. Şu an mesela mercimek, geçen seneki kalan mercimek yerlerimiz var. Oralarda böyle bir sıkıntı yok. Yani mercimek yeri biraz daha sıkı olduğu için heritlik yerde böyle görmüş olduğunuz gibi çatlaklardan da belli oluyor zaten. Çok gevşek bir toprağa sahip. Toprak çok gevşek durumda. Böyle bölgelerde kurtlar daha rahat yaşıyor. Ama işte mercimek yerine dediğim gibi sıkı olduğu için bu kadar fazla olmuyor. Merdane çekecektim ama merdaneyi de üreyi attıktan sonra çekmeyi planlıyorum. Yani dişli merdane olduğu için üstünü kapatabilir. Buğdayın üstünü kapatırsa da buğday bir daha çıkmaz. Şu anki durumda yani. Şöyle şuradan içeri doğru kayacağım. Teker izleri o tarafta kaldı. Tarla becekli olduğu için şu şekilde yapalım.
Bu tarlayı nadas yapmayı ben unutmuştum. Bayağı bir geç nadas yapıldı bu tarlaya. O yüzden hafiften böyle otlanmalar falan var. Çünkü tarlaya geldiğimde tarla çavdardan gözükmüyordu. Hani insanlar <laughs> ekini sürdüğümü falan zannetmişti. Yani o kadar büyümüştü. O yüzden çavdarların tohumları ister istemez böyle toprağa karıştığı için onlar da çıkmış. Hiç sevmediğimiz bir şey. Yapacak bir şey yok. Aralar benim moralimi bayağı bozdu yani ara kalması. Normalde geçen sene de ekmiştik. Geçen sene hiç ara kalmamıştı. Bu sene traktörün rekorunda yani jack girişlerinin birinde bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Bayağı bir yağ boşaltmıştı arkasında. Yani nasıl anlatsam, yani çalıştırdığımız zaman, hidrolik kollarını oynattığımız zaman yani yağ akıtılma yapıyordu. Bunu biraz geç fark ettik. Aslında fark ettik ama çok fazla atmadığı için ve de günlerden pazar olduğu için sanayiye de gidemedik. Aslında hani benim de sıkabileceğim bir şeymiş ama ben ilk başta oradan aktığını düşünmedim. Başka bir yerden aktığını düşündüm yani. Onun için de oraları pek ellemek istemedim. Birazcık da onun da sebebi var. Çünkü geçen sene de hani ektik. Geçen sene böyle bir soruna karşılaşmamıştım ben. Bakalım mercimeği de ekeceğiz. Mercimekte böyle bir sorun olacak mı? Acaba pompayla ilgili mi diye düşünüyorum da pompada herhangi bir arıza vesaire yok bildiğim kadarıyla. Yoksa direksiyona da sıkıntı yaşardık. Direksiyon pompasıyla, çünkü hidrolik pompası bir. Ha, arka damper pompası farklı tabi ama. Yok aslında onlar da bir, evet. Farklı değil. Onların bağlantı kısmı farklı. Pompada bir sıkıntı olsa kollarda indirip kaldırmada sıkıntı yaşar. Vallahi arkadaşlar ilaç atmayı ve gübre atmayı pek sevmiyorum. Çünkü böyle kabala attığınız için tam kestiremiyorsunuz. Hani belli bir noktaya bakarak atıyorum şu anda. Mesela aynanın alt hizasının teker izlerine geldiği hizada atmaya çalışıyorum. O hizada attığım zaman 35-40 dönüme gidiyor 800 litrelik holder.
Şöyle arkayı tutarak gelmesi hoşuma gitmiyor değil yani. Az önce biraz rüzgar vardı, Allah'tan kesildi. Yoksa rüzgar alıp götürüyor ne var ne yok. Hani ilacın holderle, yani holderle herhangi bir işlem yapıldığı zaman bu saatlerde yapılması önerilir aslında. Rüzgarın olmadığı saatlerde ya da güneşin olmadığı saatlerde, ama bence çok bir önemi yok. Hani yaprak, toprak şey olmadığı için, yaprak ilacı olduğu için güneş gördüğü zaman hani fotosentez yapması bence artı gibi geliyor bana ama tabii tam bilmiyorum. Profesyonel insanlara sormak lazım bunu. Tarlayı bitirelim arkadaşlar bu videoda. 10 dakika olmuş zaten. Demeye kalmadan holder bitti. Böyle arkadaşlar bakalım içinde kalmasın da holderi bitirmişiz ya. Yapacak bir şey yok, geri kalanı da atılmasın. Zaten bu tarlada bir şey yok gibi geldi gözüme. Ben yine de atıyordum ama iyice temizlesin, içinde su kalmasın. Öyle bir aşağı inelim, kapatalım kapaklarımızı. Zehirli bir ilaç arkadaşlar bu. Sağlığa zararlı yani. Dikkat etmekte fayda var. Hani eldiven kullansak daha iyi olur aslında. Çünkü bu ister istemez demirlere falan geliyor. Oradan elimize bulaşıyor. Baksanıza bulaştı bile. O da elimize, yüzümüze, gözümüze götürdüğümüz zaman sıkıntı. Ben dikkat etmeye çalışıyorum ama vanalarımızı da kapatalım. Şöyle arkadaşlar toprağı göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir bollaşmış. Ekinler de bu şekilde. Mart'ın başında. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.